Aa arkamda. Amına koyayım bizden. Dedim oyun başlamadan nasıl arkama geldi bu birader?
Aa arkamda diyor. Tabancalı oynuyorlar.
Kardeş biz gerçek hayatta oynuyoruz tabancalarla.
Hayda.
<laughs> Evet. Bir kere arkadaşını vurmuştu yanlışlıkla. <laughs> Gibi hatırlıyor musun bile bizim eski evde?
Ee?
Yanlışlıkla arkadaşlarım var.
Ha.
yüz dört vurdum.
Sen niye böyle şeylerle uğraşıyorsun kanka? Gözünü seveyim, kaç yaşında adamsın ya.
Çok değişik şeyler deniyorum. Bak diye çıkacak amına koyayım.
Amına koyayım. Öyle konuşulur mu ya?
Ananı sikerim.
Allah belanı vermesin. Ananı avradını sikeyim.
Amına kodumun oyunu. Açın lan buraları.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Şaka mı yapıyorsun sen?
Sıradaki gelsin. Aa kalmadı mı?
Emre, bu sesi duyuyor musun?
Yana yana bir hal oldu.
Yana yana ben yandım. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim.
Arkadaşlar ben gidiyorum.
O ne lan, adam uçtu amına koyayım. Hırslı çalıştığını çok nadir gördüm. Özlemiştik yani. Bunun klibini almayı sikerim.
Yerleştirildi.
Siz dua edin, ayağım takıldı da düştüm.
Allah belanı vermesin. Kanka öldük kazandık amına koyayım. Ölmem mi lazımdı? Lavukların üstüne düşmüşüm. <laughs> Lavuklar aşağıdaymış.
Motorum. Motorum orada kaldı doktor.
Siktir et motoru gel.
Motor hallederiz, motor hallederiz.
Siktir et motoru gel.